Merhaba güneş enerji dostları, merhaba yenilenebilir enerji kaynakları gönülleri. Ben Pozitif Solar Enerji'den Mesut. Manisa'da emekli bir polis abimizin e, projesindeyiz. Çok güzel bir şey yapmış, konteyner ev yapmış. E, eğimi de çok güzel. Yönde güney cephe. Güneşimiz de orada. Çok güzel abi. İnşallah güzel bir proje yapacağız ve işin efsane tarafı da arkadaşlar, burası çok büyük bir dere. Şu taşlık alanda da ee, bir çay kahve yeri, bir şey yapacaklar. Arazi bir on dönüm kadar var herhalde. altı yedi dönüm kadar var. Ben çok beğendim. Herkes maşallah desin arkadaşlar. Hepimize nasip olsun inşallah. <laughs> Birazdan panellerin montajına geçeceğiz. Burada beş tane iki yüz seksen beş panelimiz var. Ee, abimiz bir tane fazladan istedi. Ne olur ne olmaz dedi. Ben dedi yaz kış kalacağım dedi. Bir tane de fazladan olsun. Tamam, zaten yedi veya sekiz panele kadar üç kilowatt invertör kaldırıyor. Herhangi bir sıkıntı yok Allah'a şükür. Ondan sonra güzel güzel şey yapacağız. Bunlar da böyle şey gibi duruyor ama antik kentler var Manisa bölgesinde ve bu, bu bölgelerde antik kentler de var. Ee, güzel bir bölge. Tarihi bir bölge. Taşlar da tarihinden belli ediyor zaten. Baksanıza her yerde şu taşlardan var. Yol kenarlarında duvarlar, duvarlar, her yer bu taşlardan. Yani bir yapıdan sökme değil. Bütün tarlanın içinde çıkan taşlar da öyle. Bakın. Bak şimdi hop. Bakın. Hep aynı taşlar. Bak. Evet. O iki dakika olmuş kaşla göz arasında. Neyse, montajı bitirip sizi montajın bitmiş haliyle şey yapıyorum. Ee, değişik bir sinekler var burada. Baksanıza şu sineklere ya. Acayip rahatsız ediyor insanı. <laughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar. Herkese Allah'a emanet. Evet değerli arkadaşlar, montajımızı bitirdik. beş tane iki yüz seksen beşlik panel, dört tane yüz amperlik jel akü, üç kilowatt akıllı invertör. Burada lamba, televizyon, buzdolabı, çamaşır makinesini ve küçük çaplı kuyu pompasını çok rahat bir şekilde çalıştıracak arkadaşlar. Bu çatıda tekrar aynı şeyle karşılaştık.
Bu Manisa, İzmir bu bölgelerde arkadaşlar bak şimdi bu çatının hadvesi, yani hem bağlantı yapılacak yeri hem de şey vida atılacak yeri. Şimdi buraya yağmur gelmiyor ama bu şu taşıma, yani yağmur kanalı bu oluyor. Bunlara da vida atıyorlar. Yani bunu yapan ustayı kınıyorum. Hani en azından şöyle, buradaki amacımız ne? Ee, siz gördünüz, bilgi sahibi oldunuz. Yarın öbür gün usta yaparken aman dur ki diyeceksin kardeşim. Aman. Benim diyeceksin hadvelerden bağla diyeceksin. Taşıyıcılardan bağla. Benim vidamı niye e, şey yapılan yere yapıyorsun diyeceksin. Dolayısıyla doğru yolu hep birlikte bulmuş olacağız arkadaşlar. Şimdi aşağısı çok çamur olduğu için gezerken de çatı da çamur oldu ama yıkanacak. Gezerken gezerken yıkanacak arkadaşlar. Karayollarından abiler de bu yol köy yoluna muhtarla birlikte köyün yolunu yapıyorlar şimdi. Mıcır döküyorlar. İnşallah dökerler, yoksa bizim araba çıkmaz. <laughs> Yine erken bayağı zorlandık. Dönüşte bizim araba ayvayı yedi. Ayvayı yedik arkadaşlar. Kablomuz yanmaz spiralle bu şekilde geldi. Aşağıyı göstereceğim şimdi. Çatıda montajı halledeyim dedim. Ondan sonra da şey yapayım dedim. Manzara efsane. Evet. Rabbim herkese güzel güzel böyle bağ evleri nasip etsin. Hepimiz de amin diyelim. Hepimize de nasip olsun. Allah bal kaymak. Bir tane de arazi arabası nasip olsun. <laughs> Buralara arazi arabasız gelinmez. Dağların arasında. Neyse arkadaşlar. Son defa panelimizi gösteriyoruz ve gidiyoruz. Evet. Evet arkadaşlar. Bütün bilgilendirmeleri yaptık. Her şeyi söyledik. Eksik bir şeyimiz yok. Bir tane fazla panel yaptık çünkü e, şey diye, burada yaz kış kullanacak diye bir tane fazla panel fazla olsun. Mesela bu tip beş panelli olan yerlerde kamera da kullanılabiliyor. O da yeterli oluyor. Yılın on bir ayı diyoruz arkadaşlar, bak yılın on iki ayı demek yok. Neresi olursa olsun, Afrika bile olsa, Afrika'ya da gönderdik bu arada. Angola'ya. Meğersem bizim yani ee, Karadeniz'le aynıymış. Biz panel az söyledik. Aküyü çok söyledik. Hani çok on altı saat on sekiz saat güneşlenme olacak diye. Meğersem orada da şey oluyormuş. Yani mevsim geçişlerinde gerçekten yağış oluyormuş. Sonradan Allah'tan türbün mürbün yaptılar. Bir de büyük bir yerde jeneratör de çalışıyordu. Çünkü Afrika'nın birçok yerinde jeneratör çalışıyor. Şebeke, hat mat bir şey yok. Öyle şey yaptık. Yani panel sayısı fazla olduğunda gündüz kullanımları rahatlıkla kullanılabiliyor arkadaşlar. Çok uzattık. Herkese Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar. Aşağının montajını bitirdik. Tabi bu arada saatler geçti, aylar, yıllar, günler geçmedi. <laughs> Şimdi bu müşterilerimize, değerli emekli polis abime böyle alarm cihazları takıyoruz. İşte diyoruz ki hani uzak bölgede sizin alarm cihazınıza ihtiyacınız var. Alarm cihazı da takıyoruz. Sonra işte böyle kablosunu getirdik. Şurayı yanlış deldim, onun için bantın şeyini koyayım dedim. Yapıştırdım buraya. En azından <laughs> gören demesin ya kim deldi orayı. Böyle de marka gibi oldu ha. Yani ustalığımızı. Neyse içeri geçelim. Boş ver şimdi lay lay lomu. Bak.
Güzel güzel çekiyor.
Evet abla. Şimdi arkadaşlar. Şimdi buraya giremeyeceğim. Burada gardırop var. Neyse. Arkadaşlar böyle şimdi etiketler koyuyoruz, tamam mı? Bak jeneratör girişi solda diyor. Çok sıcaksa, fan çok çalışıyorsa hafif kapağı açık bırakın diyor. Biz bunu zaten bütün müşterilerimize şey yapıyoruz. Anlatıyoruz detaylı. Ondan sonra burada da var bütün her şeyi söyleyen. Ondan sonra bütün şeyleri söylüyoruz. Arkadaşlar akümüz bu şekilde dört tane yüz amper akü, üç kilowatt akıllı invertör. İnvertörün açma kapama anahtarı demek ki burada demeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bak hemen gitti ekrana. Şarjı kesecek şimdi. Pardon. Panelinki buradaymış. Yanlış oldu. Neyse bir şeyi kapatmayalım. Sadece kara, burayı toplayan şeyci bağlantıları yapmamış. Şimdi onları bağlayacağız arkadaşlar. Bunları bağlayıp teslim edip ondan sonra müşterimizle hayırlı, hayırlaşacağız. Değerli abimle. Evet. Herkes bir maşallah diyor. Herkese Allah'a emanet ediyorum. Dünyanın en büyük ve en güzel enerji kaynağı her gün doğan güneştir. Pozitif solar enerji, güneşli güzel günler diler. Maşallah demeyi unutmuyoruz arkadaşlar.
Maşallah maşallah.